Ben daha yükseğe zıplamalıyım. Hayır ben.
Şapkalı kazanır bence.
Maskeli olan da iyi zıplıyor ama.
Aa, ne yapıyorsunuz bakayım burada?
En yukarı kim zıplayacak turnuvası var. Heyecanlı. Otur otur.
Ay siz iyice azıttınız ha. Misafir gelecek akşama. Ben size dağıtmayın demedim mi salonu?
Yapamayacağım galiba. Çok canım çekti. Açılın bakayım. Hı, hı,
Ne oluyor?
Merhaba.
Çabuk çek buradan.
Aşk olsun.
Ay, mahvoldu kanepe. Şat. Benim misafirlerim nereye oturacak ha? Neye oturacak o kadar kadın?
Gelmesinler boşver. Böyle iyiyiz ya. Sen niye çağırıyorsun?
Bu kanepe sorununu çözmek için tam 3 saniyeniz var. 3, 2, 1.
8, 15, domates.
Evet, çözüm buldunuz mu?
Sen de güzel yapıyorsun.
Geri git biraz.
Eski kanepe bu.
Eskisini at.
Hadi baş baş.
Aga biraz sağa götür. Heh biraz. Biraz yukarı. Heh tamam. Oldu aga. Tamamdır.
Yapmaya ne dersin?
Evet, hadi yapalım.
Yanlış anlama Ice Girl ama eskiden bu kanepenin bir sahibi varmış galiba. Kanepenin altında sıkışmış. Bakmışlar kanepenin sahibi ortada yok.
Ayol gizemli gizemli şeyleri niye alıyorsunuz?
Bedavaydı Ice Girl. Bak hediye olarak da adam kağıt verdi, kürek verdi.
Fışt, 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 hışışt.
Vah başımıza gelenler. Adam bayağı kurtulmak için hediye bile vermiş. Kim bilir ne garipliği var kanepenin.
İçerisi nasıl?
Kanepe
Kanepeden kale yapmıştık. Sonra da birden kayboldu.
Geçen gün yaptığın şu böreğin tarifini verir misin? Ya da dur dur, sırası değil şimdi değil mi? Değil değil mi?
Sizi ben ne yapayım ha? Kaybettiniz, çabuk geri getirin.
İş tam bir Ice Blood işi. Ondan dolayı Blood'ları sen de bize geliyorsun dostum.
Bence tekrar kanepeden kale yapalım ve tek tek içine girelim. Böylece yapabiliriz.
Oley! Yine çok değişik şeyler yapacağız.
Tamamdır. En önden ben gidiyorum ha, haberiniz olsun. Allah.
Ben de sıra. Hoppi.
Fıstıkçı Şahan!
Ev ev değil, çizgi film kanalı sanki.
Nereye geldik biz şimdi?
Bakın şu tahta tabelada yazıyor galiba.
Doğayı
Hani nerede? Ha orada, evet gördüm.
buldum.
Ha? Şu çalılıktan bir ses geldi.
Çalılık canavarı olmasın.
Ne alaka? Saçmalama, en fazla sincaptır yani.
Squawk.
Ha, al işte. Sevimli bir sincapmış zaten. Sincap kafalı çalılık bu.
Daha fazla gidemeyiz. Aşağısı uçurum.
Yavaş.
Anneciğim. Oh. Ben de düşüyorum.
Ne yapacağız?
Ne bileyim la.
Oh.
Yavaşladık. Senin sayende.
Heh Rolex, bir işe yaradın kardeşim ya.
Ne diyorsun? Hiç kediye benzer bir halim var mı benim? Oh, yağmur da durdu galiba.
Niye kapattın şemsiyeyi?
Yağmur falan yoktu.
Ne diyorsun? Dursun diye açmadın mı?
Hayır, yağmur var zannetmiştim ben.
Sizin kafanız nasıl çalışıyor çok merak ediyorum ya.
Düşmüyor ki, bak.
Siz de kimsiniz?
Biz de kimiz?
Siz hiç buralıya benzemiyorsunuz.
Biz Hayvantepe'de oturuyoruz çünkü.
Ne? Hayır. Tepeliyim. 50 yıl önce orada oturuyordum.
Hemşeri çıktık, ben de buz aleminde.
Sakalını çok beğendim amca. Bana da biraz sakal atsana.
Komşuyuz şunun şurasında.
Oley, sakalım oldu benim de. Hı, biraz da burama sakal koyayım. <laughs> Oo, ben de yetişkinim artık.
Sen zaten yetişkinsin Bloodlar.
Galiba bu adam gizemli kanepenin sahibi.
Ne? Kanepe mi? Siz nereden biliyorsunuz o kanepeyi?
Çünkü biz o kanepeyi sokakta bulduk. Sokakta.
Ve kanepeden kendinizi de burada buldunuz değil mi?
Evet, kardeşim şimdi önce, şimdi de onu bulamıyoruz.
O kanepe yüzünden 50 yıldır buradayım. Demek kardeşin kayboldu ha. Bu hiç iyi bir haber değil. Şimdi size buranın hikayesini anlatacağım. Bu diyarların kralı olan Comolokko, kötü kalpli ve aksi biridir. Sürekli olarak garip garip dans ettiği için bu ismi takmışlardır ona. O gizemli kanepeyi kullanan herkes buraya ışınlanır. Kral da onları hemen yakalar ve şatosuna hapseder. Erkek, kadın, yaşlı, kim varsa sabahtan akşama kadar kanepenin üzerinde zıplamak zorundadırlar. Böylece kanepeden tozlar kalkar. Etrafa saçılan parıltılı tozlar sayesinde Kral Comolokko daha çok kendini kaptırıp daha iyi dans etmektedir. Hatta horon bile.
Vay canına, öyleyse gidip hemen...
Gidelim.
Amca, bana azıcık daha sakal atsana. Şuralarda olmadı. <laughs>
Vah! Ya oğlum bu kılıç ne ya? Doğru düzgün hiçbir şey kesmiyor ya bu.
Bir dakika, bir dakika. Şu sarmaşıkların arkasından bir ses geliyor. Şuna baksanıza. Bütün hayvanları kaçırıp hapsetmişler. Herhalde şatoya götürüyorlar.
Fufi fufi fufi. Ben sakallı bir yetişkinim. Daha da bilgiliyim. O yüzden de ağaçlara bakıp türlerini söylemeliyim. Bu karpuz ağacı. Sakalım ağzıma girdi Remzi. Hiçbir şey göremiyorum.
Kesin. Keseceğim o sakalını en sonunda ha. Sakal da yok ki. Deli ettin beni ya. Bak kim dokunuyor? Aha merhaba.
Beni unuttular burada. Oh!
Çıkarın beni buradan. Her şeyimi istiyorum. Dükkanımı istiyorum. Çıkarın beni.
Güzel. Demek yeni misafirlerimiz de buradaymış. Size hayatınızı zindan edeyim de görün. Böyle bir zindan mı edecek? Bunun gibi mi? Bunun gibi ise fena değil. Hayır tabii ki de lafın gelişi öyle söyledim. Çok mutsuz olacaksınız anlamında söyledim.
Böyle zindan da güzel yani bak. Baksana yani oturak var. Her şey var burada yani. Aa bak tablo da var burada. Fareler de var yani.
Tablo mu? Kim tablo koydu oraya? Neyse ben şimdi kötü kötü gülerek gideceğim. Siz de arkamdan ağlayın, tamam mı? <laughs>
Ağlamadınız. Ne tuhaf adam.
Yetişkin olmak çok sıkıcıymış. Hiç eğlenceli değil. Eskisi gibi çocuk olmak istiyorum.
Zaten sakalla büyüme olmaz. Her insanda çocukluk vardır biraz.
Ay korktum. Öyle çıkılır mı hiç? Evdeki monitörüm 19 inç.
Kafiye olsun diye saçmalama. En sevdiğim hayvandır yaşlı lama.
Çocuk kalsak keşke hiç büyümesek. Akşama dönüşte kokoreç yesek.
Nasıl istiyorsan sen öyle davran. Kokoreç yanına bir küçük ayran.
Şimdi ise rap giriyor. Çocuk olmak harika diyor. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyor. Düştüm. Aa, yandım. O ne? Aa, yangın var. Aa!
Yoksa bu, yoksa bu. Ateş canavarı bu. Kaçın. Cuppa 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 cuppa. Kaçın. Cuppa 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 cuppa.
Sizi kurtaracağız, merak etmeyin.
Ateş canavarı bu. Kaçın. Buraya buraya. Çıkış buradan. Çabuk geçin. Aha! Geçmiş olsun size.
Oo, serin serin ne iyi geldi. O şu sakaldan da sonunda kurtuldum. Yetişkinlik de sakal da senin olsun amca.
Evet.
Bu sihirli bir kanepe. Eğer ondan bir kale yaparsak evimize geri dönebiliriz.
İyi, hemen yapalım.
<laughs> Tamamdır.
Zıplayın bakalım o halde.
Siz gelmiyor musunuz?
Ben artık buralara alıştım. Geri dönmek zor olur benim için. Hem burada kalıp kraldan kurtulanları korumam daha iyi olur.
Her şey için çok teşekkür ederiz. Hoşçakalın.
Aa, hoş geldiniz. Ama pek de hoş bulmadınız aslında.
Hayda, niyeymiş o?
Siz geleceksiniz diye kalenizi bozmadım. Misafirlerim de gelemedi. Neyse yine de dönmenize sevindim tabii. Sen de şimdi istediğin kadar kanepede zıplayıp hoplayabilirsin.
Kanepe mi? Zıplamak mı? Hayır!
Ay ne dedim ben şimdi?